Recep tamam, mesai bitti. Başka mesaisi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Mustafa Ersan, Başkanlık var.
Evet. Elhamdülillah.
Arkadaş ne haber?
Güzel ilişkileri var. Tabii Batuhan Yaşar
Kanal Allah rahmet eylesin.
Amin efendim. Çok sağ olun. Çok sağ olun efendim.
Tamam, cenaze namazına
Tamamdır abi. Ben
Yavaş el üstüne alalım abi. El üstüne, eller üstüne.
Evet. Biraz bu tarafa abi. Biraz bu tarafa abi.
Abi biraz buraya.
Buraya toplanmamızın gayesi merhum Tevfik Batuhan Yaşar beyefendinin cenaze namazını kılmak için buraya toplanmış bulunuyoruz.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için El Fatiha.
Ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Cem abi buraya gönderebilir misin abi? Cem abi göre buraya gönderebilir
Temiz ve yardım eden, nazik ve olumlu yaklaşan bir beyefendiydi Batuhan Yaşar.
Efendim hoş geldiniz. Tekrar başımız sağ olsun. Ankara, Türkiye önemli bir kalemini kaybetti. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle tabii gerçekten çok üzgünüm. Yani e, dün akşam haberi duyduğumda da e, ziyadesiyle müteessir oldum. Çünkü Batuhan Yaşar e, bizim kardeşimizdi. Yani bizim uzun yıllara dayanan bir tanışıklığımız, e, dostluğumuz vardı. E, ta kendisi Londra'da e, hem e, eğitim alırken hem de orada İhlas Medya'nın temsilciliğini yaparken bizim de genel başkan yardımcımız oradaydı. Onun vesilesiyle o zaman tanışmıştık. Daha o günlerden bugünlere kadar da e, hep böyle güzel bir e, ilişkimiz oldu. E, yani e, Ankara medyasının gerçekten hakeza beyefendi, e, ikili ilişkilerinde çok nezaketli, e, çok samimi e, bir kardeşimizdi. Diğer taraftan e, millet memleket meselelerine, e, din devlet meselelerine de çok e, duyarlıydı, e, çok e, hassastı. E, basın dünyası da, e, tabii İhlas Medya Grubu başta olmak üzere e, bizler de hepimiz gerçekten güzel bir insanı, e, yetişmiş bir insanı, e, güzel bir değerimizi kaybetmiş olduk. Ben e, kendisini e, bir kez daha e, Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun, makamı âli olsun. Tabii İhlas Medya grubuna, T G R T çalışanlarına, İhlas Haber Ajansı çalışanlarına, çünkü bu üç kurumda da uzun yıllar görev yaptı. Türkiye Gazetesi'nde halen yazarlık yapıyordu. Bütün bu kurumlarımızda da, kuruluşlarımızda, onların başındaki arkadaşlara ve çalışanlara, yani kendi çalışma arkadaşlarına da e, başsağlığı diliyorum, sabır diliyorum. E, tüm basın camiasına sabır diliyorum. Siyaset camiasında çok tanıdığı vardı, çok dostu vardı. Yani herkes Batuhan'ı severdi, işin doğrusu bu. E, dolayısıyla da bütün dostlarına, bütün yakınlarına başsağlığı diliyorum. E, mekanı cennet olsun. Büyük, uzun süre hastalıkla uğraştı. E, büyük zorluklar çekti. İnşallah duamız Rabbim bu hastalık süresince çektiklerini e, günahlarına varsa kefaret saysın ve kendisini cennetinde misafir etsin inşallah.
Efendim çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben e, teşekkür ederim. Tekrar başımız, hepimizin başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Efendim hoş geldiniz. Başımız sağ olsun. Türkiye önemli bir kalemini kaybetti. Neler söylemek istersiniz?
Rahmetliyi çok severdim. Allah gani gani rahmet eylesin. Tabiri caizse çocukluğu bile elimizde geçti bizlerin. İlk günlerinden beri, gazetecilik yıllarından beri çok iyi tanırım. Sayısız röportajımız oldu. Sayısız programımız oldu. Çok tatlı bir çocuktu. Dava insanıydı. Her türlü fedakarlığı yapan bir insandı. Yani ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Çok üzüldüm. Allah ailesine sabır versin. Anasına babasına sabır versin. Ailesine sabır versin. Allah mekanını cennet eylesin. Allah taksiratını affetsin. Allah sevenlerine de sabır versin inşallah.
Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Efendim hoş geldiniz. Ankara önemli bir, Türkiye önemli bir kalemini kaybetti. Neler söylemek istersiniz?
Evet, hem bir kalem olarak hem de bir insan olarak hakikaten değerli bir arkadaşımızı kaybettik. Tabii ki üzüntülüyüz. Başta değerli ailesinin, milletimizin ve basın camiasının başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Sabır diliyorum.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.